Yavrum çocuğum. Sadece, sadece, sadece. Çocuğum. Ne? Kalk arkadaşınla oyna. Ya istemiyorum. Hadi oğlum. O zaman seninle gel. Hadi hadi. Seninle gel. Lele, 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 hadi Hadi güzel güzel, güzel güzel lele, güzel lele, lele. oynayın hadi güzel güzel. Lan! O... Elim kendi oynuyorum. Niye öyle yaptın? He? <laughs> emoj! Imogen! <İmiciğ>. Anne, <laughs> anne! Bir emoj da barıştı. Aferin ben oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin Emoş gari. kardeş. Kardeş. Lan. Yapma öyle. Emoş kardeş. Emoş kardeş. <laughs> Sağ ha. Hadi gel bir salla abi Hadi. Hadi Malışım, oğlum. Barışık değil mi Emoş? Barışık. Değil mi Aferin Olam. oğlum. Benim Aferin. Kardeşim. Hadi. Hadi salla. Hadi. Evet. Çocuk iki. Aferin. Oğlum. Emoş. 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 Ayak gönü. Lan. Ayak Bırak hayvan. Emre iyi misin? A Emre gel buraya